Antalya'nın Elmalı ilçesinde düzenlenen ve gelenekselleşme mottosuyla yola çıkılan Elmalı Tarım Fuarı'nın bu yıl ikincisi düzenlendi. Üretici firmalarla çiftçileri ve vatandaşları buluşturan fuarın açılışına Elmalı Belediye Başkan Yardımcısı Gülşen Arı, Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Durmuş Altan'la ODA ve STK temsilcileri katıldı. Fuarın kapılarını açmasıyla birlikte fuarı gezen Belediye Başkan Yardımcısı Gülşen Arı tek tek bütün standları gezerek üreticilerle birebir sohbet etti. Tarımın ve tarımda gelişen teknolojiyi çiftçilerle buluşturmak amacıyla düzenlenen fuarda 40 stand bulunuyor. 7'den 70'e birçok ürünün bulunduğu standlara gelen çiftçiler hem bilgi alıyor hem de gelişen teknolojiyi yakından takip etme imkanı buluyor. Elmalı Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Durmuş Altan 40'ın üzerinde firmanın fuara katıldığını söyleyerek katılımın yoğun bir şekilde arttığını ifade etti.
Elmalı Belediyesi ve bir firmayla ortak bir şekilde geçen yıl tarım sergisi olarak düzenledik. Bu yıl ise tarım fuarı olarak düzenledik. Yaklaşık 40'ın üzerinde firma katıldı. Hem ilaç sektöründen hem tarım makinelerinden. Şu anda da yoğun bir şekilde devam ediyor katılım.
Durmuş Altan fuarın öneminden de şu şekilde bahsetti.
Bu fuarın en önemli özelliği burası bir tarım şehri. Bu tarım şehrinde üreticilerle, çiftçilerle tarım sektöründeki kişileri aslında bir arada buluşturmaya çalışıyoruz. Çiftçilerimizle tarım sektörünün işte traktörünün, ilaç bayilerinin, tohumcu vesaire bir bakıma buluşması oluyor.
Çiftçileri ve üreticileri bir araya getiren fuar aynı zamanda içerisinde birçok doğal ürünü de barındırıyor.
Biz de Muğla Fethiye'den geliyoruz. Kendi soğuk sıkım kayı zeytinyağlarımızı tanıtmak için geldik. Orijinal, vitamini, mineralleri ölmedi soğuk sıkım olduğu için. İnşallah burada da güzel müşteriler, güzel insanlar tanıyarak yağımızı tanıtacağız.
Fuara katılan çiftçiler ve üreticilerse daha ilk gün olmasına rağmen katılımın oldukça yoğun olduğunu belirterek memnuniyetlerini dile getirdiler.
Çok güzel, çok ihtişamlı, çok iyi. Memnunum.
Türkiye'nin tek şanzımanlı jeneratör üretici firmasıyız. Antalya'da üretim yapmaktayız. Ortalama 8000 metrekare büyük bir alanda bu üretimi yapıyoruz ve 6 tane Avrupa ülkesine ihracatımız var. Fuar oldukça güzel. Değişik firmalar var. Oldukça çeşitlilik de fazla. İnşallah herkes için hayırlısı olur diyeyim.
Festivaller kapsamında başlayan Elmalı Tarım Fuarı cumartesi gününe kadar devam edecek olup 6, 7 ve 8 Eylül'de düzenlenecek olan Yağlı Pehlivan güreşleriyle sona erecek.